Hemi teslimiyet, hemi korku. Çarpar kalpler usul usul meçhule doğru. Bir yanın titrer bilinmezliğin koynunda. Bir yanın yürür Rabbinin nur yollarında. Karanlıkla aydınlık arasında ince bir soluk. İman tutar yüreğinden, dua olup nefesin olur. Hemi teslimiyet, hemi korku. Bulanlara baldan şerbet olur hakikatin suyu. Bulamayanların her anı ateş, her saniyesi kuyu. Yalanla doğru arasında sıkışır insanın soluğu. Hakikati bulan gönül, deler geçer korkuları. Hemi teslimiyet, hemi korku. Güven kelimesi ağır bir yük omuzlarda. Kendinden kaçanın adımı sürçer sonsuzda. Oysa en emin kapı birdir, Rahman'ın kapısı. Ona yaslanan kalbin bozulmaz atışları. Hemi teslimiyet, hemi korku. Zikir dökülür kalbin gizli suyuna. Sessiz dualar yükselir gecenin koynuna. Kendini bulan Rabbini de bulur. Hakikate eren yalanlarla yolunu bölmez, durur. Hemi teslimiyet, hemi korku. Çağırır ruhu içten içe. Aydınlıkla zulmet arasındaki ince çizgide. Özüne dönen huzuru ve aşkı bulur. Uzak kalanlar imtihandan imtihana savrulur. Bir gün insan hem kendini hem Rabbini bulur.
Hemi teslimiyet, hemi korku. Korku ile teslimiyet arasında yollar dar. Arafta kalan gönül bulamaz karar. Zaman özüne dönme zamanı. Kendini bulanlara selam. Bulamayanlara duam olsun. Hemi Rabbine, hemi özüne dönme anı. Hakikat yolunda atılan her adım, adım adım huzura, nura, Rabbe varan en doğru adım. Bir adım ötesi geç olabilir. Unutma sakın. Geç kalma. Uyan artık, uyan. Uyan. Uyan artık, uyan. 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 Ne olur uyan.